Yanakların gül gibi açılmış, koklayamadım. Koynundaki goncalar sallanır, elleyemedim. Ellerin kınalı gördüm, dokunamadım. Dedim ki yar sarılayım mı? Dedi ki hayır. Şu boyuna posuna bakın, yaratmış Mevla. Bu güzellik sende yok benzeri dünyada. Çok cilveli naziksin, gelir işte soyunda. Dedim ki el ele tutuşalım mı? Döndü dedi ki hayır. Dünyada ölüm var ise malın değeri olmaz. Günah işledi isen elbette cezasız kalmaz. Sevginin dünyada asla karşılığı beklenmez. Dedim ki muhabbetin esirgeme benden. Dedi ki hayır. Zülfün dökülmüş gerdana, hele bakın şu endama. Yanakların gül bahçesine dönmüş, çevirmedin bana. Aşkın ateşi yaktı mazharı yürekten yana yana. Dedim ki gel söndür, alayı etti benimle. Dedi ki hayır. Bu hayallerim gelsin benimle mahşere. Çürüdü etim, kurudu kemiklerim şu gurbet ellerde. Dokunduramadın ellerimi şu nazik bedene. Dedim ki dokunmadan gideyim mi? Döndü dedi ki evet.